T D M'de mi kasıyorsun onu?
Fark etmiyor tümünde.
Valla daha girip de hiç bakmadım bile oraya.
Haftalık belli oluyor. Kanka o haftalık ya. Bir hafta içinde en fazla vuran kimse.
Daha girip bakmadım bile.
Lan girip bakmana gerek yok zaten. Di- Direkt gelen kutusunda bildiriyor sana. Ödülü veriyor.
Ne yapayım kanka, göstersin ama.
Birinci ilk ondaysan ödülü alıyorsun zaten. yedi günlük veriyor herkese. Orta bugaya atmış.
Canı bir tık ver onu. Bir canı falan var.
Orta solda. A'yı bitirdik.
Biliyorum. Bizim base gelir büyük ihtimal ya.
Bomba kuruldu.
Canı elli falan ya. Kaç mermi attın lan?
Şigo çekil.
He?
Kaç mermi attık?
Görev başarılı.
Sana sıksana oğlum.
Başta sıkamadım ha.
<laughs> Aya bomba verdim.
Bugaya atmış solda ya.
Aa kalkmış olabilir.
Bak A P C almış, görüyor musun bak. Açık olabilir. Açık atmazsa var ya.
Benim param bir tane gözüküyor ya.
Bomba cebim yok ki.
Baktın mı oraya bilmiyorum.
Buga girmiştir. Tente de var, dur. Bitirdim ben de ya.
Öldü. Bir daha var.
İki kişi.
Canım yirmi.
Geldi geldi dibinizde.
Nerede?
Bombanın durduğu yere bak abi. İçeri mi girsem dışarı mı çıksam?
Sen nasıl vereceğim?
Oğlum bombayı pencerede durdurdu ya. Sen niye beni tek bıraktın orada?
İkiniz girdiniz ya oğlum oraya.
Bomba kuruldu.
Çok heyecanlandım. Gördü lan.
Görmedim.
Gördü
<laughs>
Bomba
kanka ya.
Oğlum.
imha edildi.
Görmedi lan o. Direkt koştu ya. Götünü gördüm ben.
Görev başarısız.
O bana bakıyordu giderken.
Yo. A'ya bir giremiyoruz mu oğlum ya? Seri giremiyoruz mu?
Ben üstten vuracağım bekle.
Koş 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 ben seni koruyayım.
Tamam. Orta geldi.
Tam kafadan.
Oğlum adam.
Ortanın canı bir ya.
Ben arkayı aldım.
Kafa avcısı.
Ortada.
Bomba kuruldu. Üç kişi.
Ya bu nasıl bir çalmaktır ya?
Oğlum ben zaten ona sıktım senden önce.
Canı daha yok.
Senden önce ben sıktım.
Ya bak bir tane çıkmış, lanet olsun.
Oğlum önce ben çatıştım senden. Cümlenin güzelliğine bak. Önce ben çatıştım senden. Abi bu nasıl bir şey ya? Beynimi.
Oğlum güzel bomba attı ortaya.
Aferin.
Kanka.
Hayır açıldı. Ha, yakın yakın.
Oğlum ölmen lazım. Canı bir sağda sağda bak sağda sağda sağda.
Sağında.
Aa, sağ orada bir can var. Bir daha yaralı adam.
Arkan açıldı.
Şöyle geldi A içeride de var.
Bak.
Zamanlamaya bak ya.
Ya oğlum sen ne yapıyorsun? Adam seni tane biri geri orada.
Anlamadım ya. Bizim basıyor dolan.
Abi zamanlamaya bak. Dönmemle gelmesi bir oluyor ya. Melih adam vuracağım mı kanka?
Sana çık kanka çık çekil ya.
Adam vuruyorsunuz mu?
Bomba geliyor oraya. Tutan tutuyor.
Kasada lan.
İnce yatmış. Orta geldi.
Bomba.
A da geldi. A ben de ortayı bırakma.
B açılıyor, elli canı var.
B oynayalım. B yakına orta gelmiştir. Kendi basisi. Nerede?
Burun arkası ya.
Bilmiyorum. Sit bizim base.
Bomba kuruldu.
Geldi.
Tam kafadan.
Oğlum gene kolumuz tutmadı halde iyi vuruyoruz ya.
Adamın önünde bir vurayım ya şu ayı.
Klan maçı da bitmiş ya.
P C'si var. Adam çok seri hareket ediyor.
Aynen A P C'ni o yüzden vuramıyorsun ki zaten adamı uçtuğu için. Adamsınız lan siz.
Kanka şuna baksana.
Melih ateş et oradan.
Dayı adam kaç kere çıktı.
Ya kanka adam açılmış.
Tam kafadan. İki kişi. Kask koruması.
Bombanı kullan.
Üç kişi.
Hele şükür ama.
Oğlum bu ben niye uğraşıyorsun?
Oğlum beynim durdu lan. Vallahi diyorum nasıl bir şey bu ya?
Görev başarılı.
Kanser amına koyayım. Allah Allah.
Kanka olunca aşı olunca beni anlayacaksın.
<laughs>
Kırılmıyor.
Kanka harbi etkiliyor lan Melo. İlkin harbi etkiliyor.
Oha oğlum. Öldü diye bıraktım ya. Bir canı var Melo A'da bir canı var.
Bomba kuruldu.
Nereye gidiyor acaba? Ezber attım. Belki buraya düşer diye de bomba atışı yok.
Kanka sesi vurmadın ya.
Kırmızı takım kazandı.
Yap bu kedi. Tarıyorlar dur ya. Var o iyi ama. <laughs>
Ben A'yı tek başıma tutarım ben.
Sen şu hareketlere bir bak.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Adamlar heyecanlansın diye yaptım.
Tanıyorum lan bu katlarlar klanı daha önce denk geldi herhalde.
Değişik bıçak yok mu şöyle ya? M yedi oynayayım.
Hazır ver lan.
Adamlar versin, bir sakin ol.
<laughs>
Adam pindal oynuyormuş, A P C dönmüş bak görüyor musun?
Adam sekmeyen seviyor.
Melo naip çıkmış ya da şeyden E onlarda.
Allah Allah.
Ee, bandan sonra mı çıktı acaba?
Bilmiyorum ki.
Bazı hiçbir şeyler yok.
Nerede yakınsanız oraya gidin abi.
Ben A B'ye tutarım ben.
A koştu biri. Nereye koştu? Buraya.
Bu meş çok kötü ya.
Basa bir var.
Base iki.
Hangi dalak mı lan?
Kas koruması.
Helal lan, vuruyorsun ha.
Görev başarılı.
Böyle olmaz ki. Raporsuz taşıyoruz.
Kas koruması.
Orta girdi, öldü. <laughs> Lan ya.
Orta girmedi, sakin bakıyorum ben.
Öldü. Orta bir daha var. Sağ kapıyı tara lan. Orta iki anasını satayım. Girdi girdi girdi.
Aa, bir tane.
Tamam tamam tamam.
B girdi, B girdi.
Tamam girsin sakin.
Oradan geçecek. Oy.
Bir yerden ses geliyor lan.
Ortada hala sinipli.
Ona iki mermi attım beni orta önünde. Aa girmemiştir orta ya. Barret. İstiyorsan arkası oynamış.
Bu var ya nereye gider biliyor musunuz mu? A'ya gider.
Evet, değil.
B'ye gitmez kanka.
Bomba kuruldu.
A'da oğlum, A'da.
A'da oğlum. A bak A'daymış. Niye trollüyorsunuz beni?
Ben iki mermi attım, iki sen attım öteki ya.
Ne yapacak biliyor musun? Seni vuracak.
Ya oğlum ben niye gittim ki adama ya?
Ölüşe bak abi.
Kanka adamı var ya ölmek istiyorum. Baksana.
Ya kanka.
Melih. Bombayı yanlış zamanda kullanıyor yavrum.
Ya çok kötü oynadım lanet olsun. Ben bombayı atıp sağa koşacaktım, W'ye bastım ya. Valorant gibi oynuyorum burayı. Mal gibi yavaş yavaş. Flash atan kim bana? Sen misin lan?
Hayır.
Yalan söyleme lan. Oğlum ben de mal.
Orta var. Lan nasıl değmedi? Oğlum Melih ya. Abi bu bıçak nasıl değmez ya?
Ne çalmışım be. Ağlama ağlama.
Oğlum az önce de biz vurduk diye ağlıyordun.
Oturdu bombaya. Helal lan. <laughs>
Ya Rabbi şükür ya.
Okan kaç tane attı lan ona?
Valla iki üç tane sıktım kanka, ikisine de ben.
Bir bomba yiyor.
Görev başarılı.
Çok kötüler orada ya.
İçeridekine zaten sıktım.
Kanka elli bir burasını bekliyor.
Oğlum çok sıkıcı ya.
Ta Raporsuz taşıyoruz gene.
Oğlum ben açılmıyorum ki. Bekliyorum öyle.
Geliyor lan böyle.
Ne ara geldin lan oraya?
Sal ortayı.
Nerede koşacak? Gir gir.
İki kişi. Tam kafadan.
Ya nereden vurdu? Ortaymış, orta orta. Nasıl geçiriyor adam oradan?
Ben ortada dedim ki A'daydım.
Bomba kuruldu.
Tam golü tutmuyor ya.
Seri katil.
Taşıyoruz yine ya Melih'i.
Bomba imha edildi.
Melih.
Bir aksiye fırlatayım şunu.
Görev başarılı.
En sevdiğim bıçak ya.
Ben de seviyorum ya. O elini alıyor, şık ediyor ya elini alınca tam. Bu sese bayılıyorum ya. A oynuyorlar.
Aa geldi ya.
A seri.
Oğlum A girdi lan.
Oha. Girdiler.
Kanka burada kanka. Base'deki var ya.
Ya kanka bir tanesi B'de nasıl
Erkek vardı, öldü mü?
Öldü oğlum öldü.
A oyun?
İki geldi, ikisini de ben vurdum oğlum. Sen ortayı tut, ben şuradan B'ye gidiyorum. B'ye geçmişler miydi? İkisi de B'de.
Aferin.
Tek yedim, ikisi de B'de oğlum, koş.
Bomba kuruldu.
Hiç durmadan koşsana.
Öleyim mi?
Öl lan öl.
Koş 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 koş.
La vuramazdım ben.
Şimdi al. Tamam, şey yedim de.
Biri kurulum arkası.
Hasar yedim. İki kişi var.
Ya biraz siktir git.
Tam kafadan.
Bir daha var.
Altında da.
<laughs>
Biz kimlerle oynuyoruz ya?
Oğlum oynamıyorum. Salim mi dedim, sal
Görev
Biz
dediniz ya.
başarısız.
kimlerle oynuyoruz abi ya? Oyun A demeyin gelmem ama. Adam ikisi bahçede bekliyor içeride.
Oyunu A demedim ki.
Zaten gelmedi.
Oyunu A dediniz oğlum.
Ben demedim.
Demediniz.
A'ya geliyorlar. Geçti lan. Orta girmiş olabilir.
Nerede?
Bir de nerede olacak?
Bahsede.
Oğlum bu sırtı nasıl atabiliyor ya? Yarı canı.
Abi adamın kaska bak. Lan bıraksana ya.
Mavi takım kazandı.
Ağzını.